Herkese selamlar dostlar. 30 Kasım Cumartesi günü iddia tahminleriyle karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber iddia analizi yapacağız. Yani yapmaya çalışacağız. Geçen haftaki cumartesi günü videomuza ne like geldi ne bir şey geldi ama 12'de 10 yaptık. <clears throat> Güzel bir başarı sağladığımızı düşünüyorum. Bugün de inşallah öyle olur. Barcelona Las Palmas. Lamine Yamal'ın kadroya dönme ihtimali var diye biliyorum. Burada muhtemelen 11'de gözükmemiş ama Lamine Yamal'ın ben oynayacağını düşünüyorum. Lamine Yamal oynamasa bile Barcelona ilk yarıdan hızlı bir galibiyet alacağını düşünüyorum. 1.40'a yakın oranı var iddia.com'da. 1.40 var yani. İlk tercihim bu. Augsburg Bochum. Şimdi aslında Augsburg Bochum maçı birazcık tehlikeli bir maç. Çünkü şöyle baktığımızda Bochum sonuncu, Augsburg 12 puan. Arada 10 puan bir fark var. Ve 1.50 oran bana göre bir tık fazla. Yani ben burada <clears throat> iki seçenek söyleyeceğim. Birisi düz ev sahibi 1.5 üst. Ev sahibi 1.5 üst. Birisi de düz 2.5 üst. Ama <clears throat> çok güvendiğim mücadele değil açıkçası. Union Berlin, Bayer Leverkusen. Union Berlin, Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen iki maçta bakmıştım daha yeni. 10 gol falan atmış. Aynen. Heidenheim maçı vardı. Bir de Salzburg maçıydı. 10 gol falan atmış. Ben burada düz şekilde Bayer Leverkusen'in 2 golüne gideceğim. Deplasman 1.5 üst. Ama ana kuponlara girebilecek bir mücadele olduğunu düşünmüyorum. Yine de risk almak isteyenler alabilir. Böyle 1.70 civarı bir oranı var. Değerlendirmeye girebilir yani, güzel bir oran. Geçtik Brentford Leicester City. Daha yeni maç golü bildiriminde gördüm. Leicester City'de Van Nistelrooy'u alacakmış sanırım. Öyle haberler var. Şöyle baktığımızda bakalım beraber. Aynen, Van Nistelrooy Leicester'a doğru diyor. Oyuncular da şimdiden böyle motive olmuştur yani. Yeni hoca gelecek falan. Ve kendilerini göstermek isteyecektir. Ama ben yine de Brentford'un burada 2 gol atacağını düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 üst. Ev sahibi 1.5 üst. Şurada bir 45'e yakın, bir 46'ya yakın bir oranı var. Ve aynı zamanda ben maçın da gollü geçmesini bekliyorum bayağı. 2.5 üstün oranı da 1.46 falan böyle. İsteyenler 3.5 üst deneyebilir. Hatta yüksek orandan ben size şunu önereceğim. Maç sonucu 1 ve karşılıklı gol var. Aslında Brentford geçen seneki kadar iyi değil ama ben bu maçı gollü bir şekilde Brentford'un alacağını düşünüyorum. 4-1 gibi bir skor var aklımda. Geçtik. Crystal Palace Newcastle. Yani aslında hiç iddiasını almak istemediğim, sevmediğim iki takım. Hiç sevmem. Ama ben burada Newcastle'ın <clears throat> Herhangi bir yarıyı kazanacağını düşünüyorum. Deplasman yarı kazanır seçeneği. Nerede? Başka bir şey bulamadım bu maçı. Deplasman yarı kazanır seçeneğine gideceğiz. Bulabilirsek eğer. Tamam. 1.60'a yakın bir oranı var. Geçtik iddaa.com'da. Wolverhampton Bournemouth. Bu arada hastayım biraz. Sesim kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Bournemouth, <clears throat> Wolverhampton. Ben burada maçın 2.5 üste gidebileceğini düşünüyorum. Wolverhampton maçları genelde gollü geçiyor. Bournemouth da tabii kötü bir takım değil. Ben oynayışını beğeniyorum. Wolverhampton'da her ne kadar 17. olsa da maçları seyir zevki güzel bir maç. 2.5 üstü tercihini kullanabiliriz. Alanyaspor, Trabzonspor. Şimdi Muhammed Cham bir şov yapmıştı son maç. 3 gol 2 asist. Gerçekten NSS kariyerinde oynuyormuş gibi bir maç çıkardı Muhammed Cham. Alanyaspor'da <clears throat> form durumunda biraz gerilemiş de olsa ben burada iki takım da bulacağı karşılıklı golleri değerlendireceğim. 1.60 civarı bir oranı var. İddaa.com'da geçtik. Karşılıklı gol var. İdealdir. Borussia Dortmund, Bayern Münih. Şimdi ben normalde böyle büyük maçlardan uzak dururum. Nedense içimden bir ses Dortmund'un bu maçı kazanacağını söylüyor. Ama ben maçın golüne, etlisine, sütlüsüne karışmam. Korner seçeneğine gideceğim. 8.5 üst korner idealdir. Geçtik. Zwolle Sparta Rotterdam. Sparta Rotterdam kötü bir takım değil, iyi bir takım. Maçlarını izledim. En son AZ Alkmaar maçı vardı. Galatasaray maçı öncesi maçı var diye izlemiştim. Fenerbahçe olmama rağmen bir analiz yapayım demiştim. Ben burada 2.5 seçeneğine gideceğim. Üst seçeneğine yakın bir maç olarak değerlendiriyorum. Toplamda kaç adet mücadele anlattık? 6. 9 adet mücadele anlattım. Geçen hafta 12'de 10 yapmıştık. Bu hafta inşallah 9'da 9 yaparız. Herkese bol şans diliyorum. Hayırlı hafta sonları.